M beş Prime'dan merhaba. Gündemin öne çıkan haberiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Brüksel'de katıldığı olağanüstü NATO Liderler Zirvesi sonrası uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, A B D basınında yer alan Türkiye'nin Rusya yapımı S dört yüz hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya göndermesine ilişkin önerileri değerlendirdiği yönündeki haberlerle ilgili olarak S dört yüz konusunda nasıl en başta bizim için bu iş kapanmıştır dediysek, bugün de biz aynı noktadayız. Bu konu bizim için kapanmıştır dedi. Bunlar savunma noktasında bizim kendi malımızdır diye konuşan Erdoğan, açıklamasında Wall Street Journal'ın yazdığına karşı iletişim başkanımız gerekli cevabı bütün hassasiyetiyle zaten vermiştir. O cevap onlara yeter de artar bile. Daha fazlasına da bu konuda gerek yok. Çünkü bunların bütün işi ortalığı karıştırmak. Buradan acaba Türkiye'ye nasıl bir darbe vururuz da onu sıkıntıya sokarız? Böyle bir gayretin içindeler. Anında müdahale ederiz. Sonuç alamazlar ifadelerine yer verdi.